Bıçak sırtı Türkiye ziyaretinde yaşanan skandal provokasyonun şok dalgaları sürerken, Yunanistan ve İsrail tarihlerinin en büyük anlaşmasını imzaladığını resmen duyurdu. Hafta içinde ikili ilişkileri düzeltmek için Ankara'ya gelen Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu ile basın toplantısında yol açtığı kriz, Ankara ve Atina arasında bir kez daha iplerin gerilmesine yol açtı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kameralar önünde gerçekleşen ortak basın toplantısı ile ilgili Dışişleri Bakanımız Dendias'a haddini bildirdi, daha yumuşak da olamazdı, zaten millet olarak ülke olarak bize yakışmazdı dedi. Yunan medyası Ankara'da yaşananları canlı yayında gemileri yaktılar, basın toplantısında sıcak temas, buraya kadar, kameralar önünde sert çarpışma, basın toplantısı kavgaya dönüştü gibi manşetlerle verdi. Türkiye karşıtı ittifak kuran Yunanistan ve İsrail, hafta içinde ittifakın diğer üyeleri Güney Kıbrıs ve Birleşik Arap Emirlikleri ile Rum kesiminde bir zirve düzenlemişti. Dendias'ın da yer aldığı ortak basın toplantısında, Akdeniz'de yeni bir dönemin başladığı savunulmuştu. Doğu Akdeniz'de Türkiye karşısında yaşadığı çaresizliği bütün müttefiklerini sıcak bölgeye davet ederek kapatmaya çalışan Atina yönetimi, geçtiğimiz yazdan bu yana ABD'den İsrail'le çok sayıda ülkeyle tatbikat yapıyor. Silahlanma yarışına giren Yunanistan, Fransa'dan Rafale jetleri aldı, ABD'den F-35 istedi, İsrail'den drone ordusu getiriyor ve son olarak yine Tel Aviv yönetimiyle askeri bir anlaşma imzaladı. Bu sabah uluslararası haber ajanslarının son dakika koduyla duyurduğu anlaşmaya göre, İsrail ve Yunanistan arasında atılan imzalar ülkelerin tarihindeki en büyük anlaşmayı belgeliyor. İsrail Savunma Bakanlığı, 1,65 milyar dolarlık anlaşmayla Elbit sistemlerinin Yunanistan'ın orta kesiminde bir eğitim merkezi hayata geçireceğini açıkladı. Elbit'ten yapılan açıklamada ise Yunanistan'a yeni M346 eğitim uçakları gönderileceği ve tüm Yunan Hava Kuvvetleri'nin 20 yıl boyunca eğitileceği belirtildi. Atina yönetimi ise, daha önce atılan imzalarla Mora Yarımadası'ndaki Kalamata Havalimanı'nda bir eğitim üssünün kurulacağını, stratejik işbirliğinin güçlendirileceğini aktarmıştı.